Geldiniz hanımlar. Yine sizlere çok güzel bir tığ işi battaniye modeli göstereceğim. Şöyle 3 değişik renk kullanacağım. Orta kalınlıkta iplerim. 5 numara tığım var sevgili hanımlar. Bununla öreceğim. Makasım yanımda. Ben hemen şöyle şu ipimle örgümü anlatmaya başlamak istiyorum. Şunları şöyle kenara koyalım. Hemen zincirimi çekerek modelimin yapımına geçmek istiyorum. Model anlatımı yapacağım için ben belli bir sayıda bir zincir atacağım. Siz örmek istediğiniz örgüye göre, mesela benim şu anda size anlatmak istediğim tığ işi modelim bebek battaniyelerinin ideal bir örneği arkadaşlar. Yani bundan o kadar güzel battaniyeler örülür ki hayran kalırsınız. Çok güzel. Zinciriniz de uzun olursa eğer zaten sonunda uç kısmını makasla kesebilirsiniz. Orada herhangi bir problem çıkmaz. Şöyle umarım bu kadar zincirimiz yeterli olacaktır sevgili hanımlar. Evet. Şöyle biraz kameramızı netleştirelim. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 tane zinciri çektim. Şöyle şu tuttuğum yere batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar doluyorum. Yanındaki zincire battım. Yine bir trabzan doladım. Bir yanındakine battım. Bir trabzan. Şuraya kenar zincirimizle beraber 4 tane trabzan yapmış olduk. 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimi çektim. İpimi doladım. 1, 2, 3 ve 4. zincirime batıyorum. Bir ikili trabzan. İpimi doladım. Yanındakine battım. 2, bir daha doladım. Bir yanındakine battım. 3, bir doladım. Bir dahaki yanına battım. 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 ve 4. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4. zincirimin içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan.
2, 3 ve 4. Bu şekilde ben zincirimin sonuna kadar trabzanlarımı yapıp tekrar döneceğim. Evet sevgili hanımlar, şöyle zincirimin sonuna kadar dörtlü trabzanlarımı yaptım. Şimdi sıra başındayım. Burada hemen bir renk geçişi yapacağım arkadaşlar. Bunu size şimdi göstermek istiyorum. Hemen şu pembe ipimi şöyle şuraya pekiştirdim. Bir tane zincir çektim. Burayı sıkıştırdık. Döndüm, şu hemen ilk trabzanımın tepesine şöyle bir sık iğne yapıyorum. Burada herhangi bir sökülme olmasın. Şimdi ipleri bağlamayacağım. 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. İpimi doladım. Şimdi bakın 5 tane zincir çekiyorum kenarda. Çünkü trabzanımız bayağı uzağa batacak. Şimdi şuraya şu ilk çekmiş olduğumuz zincirimizin içine girerek batarak şöyle bir trabzan yaptık. Bir daha doluyorum. Yanındakine battım. Bir trabzan daha. Bir daha doladım. Bir trabzan daha. Bir yanındaki zincirime battım ve 4 tane trabzanımı yaptım burada. Arada 4 tane zincirimiz var sevgili hanımlar. Kenarda 5 tane çekiyoruz. Büzülme yapmasın diye. Fakat trabzanlarımızın arasındaki zincir sayımız 4. 4 tane zincir çektim. Yine bakın şu alta atlayacağım. İlk çekmiş olduğumuz zincirin içine batıyorum. Bir trabzan, bir yanına batıyorum. 2, bir yanına battım. Üçüncü trabzanımız ve hemen yanındaki trabzana da zincirin içine de girerek dördüncü trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4. İpimi doladım. Bir dahaki zincirimizin içine Girdik. 1, ikinci zincirin içine bir daha doladım. Üçüncü zincirim ve dördüncü zincirimin içine de batarak trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha çekiyoruz. 5 tane zincir. Hemen şu kenar zincirimizin içine batıyoruz. İkinci sıramızı yaptık sevgili hanımlar. Şimdi ben burada renk geçişi yapacağım. Bu ipimi alacağım şimdi. Hemen şöyle ipimizi geçiştirelim. Bu şekilde ipimi geçiriyorum ve bir tane zincir çekerek pekiştirdim. Döndüm. Hemen şu tepeye batarak bir sık iğne yaptım. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. İpimi doladım. Bunu birinci trabzanımız olarak sayıyoruz. Şimdi ikinci trabzanın bakın şuraya batacağız. Şimdi şuraya trabzan yapacağız. Bir alt sıraya geçiyoruz. 2, 3. Bu ipim biraz ince olduğu için iki defa doluyorum. Fakat yine de ikiden çıkıyorum. Biraz dolgulu düşmesi için arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bir dahaki trabzanlarımın tepesine batacağım. Şu alt sıramın şuraya batacağım. Bakın. 1, 2, 3 ve 4. Yine 4 tane zincir. İpimi ben iki kez dolayacağım. Bu ipim biraz ince düştüğü için arkadaşlar. Siz sakın yapmayın.
Bu şekilde şimdi sıra sonuna kadar örüp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar şimdi geldim, ördüm, geldim. Şimdi renk değişimi yapacağım. Şu ipimi alıyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen şuraya bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi atlayacağım pembe trabzanlarımın tepesine batmak için şuraya bakın 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Aradaki zincir sayımız 4 sevgili hanımlar. Yine 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bu şekilde üçüncü sıramızı yaptık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenarda beşer hem başında hem sonunda arkadaşlar. Kenarlarda 5 tane zincir çekiyoruz. Modelimiz büzülmesin diye. Şimdi bunu böyle zincirimin tepesine battım tığımı. Renk değiştireceğiz şimdi arkadaşlar. Pembe ipimi alıyorum. Hemen şuraya geçirdim.
Bir tane zincir çektim. Döndüm, hemen şu tepesine batıp ipimi sıkılaştırdım. Evet. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen şu sıraya şimdi giriyorum. 2 kenar zincirimizle beraber 2 tane trabzanımız olmuş oldu. 4 tane olacak çünkü. 3 ve 4. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. İpimi doladım. Bir dahaki trabzanlarımın tepesine batacağım. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bir dahaki trabzanlarımın tepesine batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Özellikle bu kalın iplerimle sizlere göstermeye çalıştım sevgili hanımlar modelimi. Daha rahat görebilirsiniz diye, daha rahat anlaşılsın diye. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalına abone olabilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna lütfen basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz sevgili hanımlar. Şöyle 3 ve 4. zincirimizi de trabzanımızı da yaparak evet bu şekilde burayı şimdi birleştirdik.
Arkadaşlar ben burada şimdi öreceğiniz örgünün şu tığ işinin bitiş yerini size göstereceğim. Son sırayı nasıl öreceksiniz onu göstermek istiyorum. Şimdi şu sarı ipimle devam edeceğim. Bir tane zincir çektim. Hemen şuraya bir tane sık iğne yaptım. Bir dahaki tepeye bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne ve bir yanındakine sık iğne. Evet, ipimi parmağıma dolayayım. Şimdi ipimi doladım. Alttaki trabzanlarımın tepesine batıyorum. Çok uzun tutmamak şartıyla sevgili hanımlar, trabzanlarımıza devam ediyoruz bu şekilde. Yine yanındaki trabzanın tepesine sık iğne. Doladım. Bir alttaki trabzanların tepesine batıyorum. Bu şekilde kapatıyoruz. Öreceğimiz örgünün bu tığ işinin son sırasını bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi yanında sık iğne yapıyorum. Bunu da sizlere göstermek istedim sevgili hanımlar. Doluyorum. Bir alt trabzanımın tepesine batıp bakın bir seferde çıkıyorum. Bir doladım. İkinci trabzanın tepesine battım. Bir doladım. Bakın yarım trabzan mı denir buna? Onu bilemedim arkadaşlar. Fakat dediğim gibi dolayıp trabzanların tepesine battım ama bir seferde çıktım. Şimdi yine sık iğnemi yaparak sıra sonuna kadar geldik. İşlemimiz bitmiş oldu sevgili hanımlar. Çok güzel bebek battaniyesi olur bu modelden. Çok da şık durur. Renk uyumunu kendiniz ayarlayın. Ona göre battaniyenizi, bebek yeleklerini, bayan yelekleri de olabilir. Bereler de örülebilir. Yani yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, bugünlük de benden bu model anlatımı geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu benim kalın iple yapmış olduğum bir çalışmaydı. Şimdi sizlere İnce iple yapmış olduğum aynı modelimi göstermek istiyorum sevgili hanımlar. Bakın bunu da ben şöyle üç renkle yaptım. Beyaz, gri ve şu yavru ağzı galiba rengimle. Bu da çok hoş oldu. Onun için iki çeşit kalınlıkta olan ipleri kullanmak istedim. İkisinden de göstermek istedim. Bunu ince iple yapmıştım. Kamera arkasında bunu önceden hazırlamıştım. Şöyle görmeniz yeterli olacaktır sanırım. Ve bunu da kalın iple yaptım. Bilgi sahibi olasınız diye. Ama çok güzel durdu. Kalın iple de çok güzel durdu. Evet sevgili hanımlar. Bugünkü anlatımım da bu kadar. Güzel bir tığ işi battaniye modeli sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda, bir dahaki örgü modelimde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.